Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, şimdi sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım bu hafta için sevgili Oğlak Burçlarına kartlar neler söyleyecek güzellerim. Bugün salı, salıdan salıya düşünebilirsiniz. Bu şekilde açıyorum kartlarımı. Evet. Bakalım. Aa, bak. Sevgili Oğlak, sen birisine bir laf söylemişsin, şimdi o düşünsün. Ya öyle bir şey <laughs> söylemişsin ki diyorsun ki hani ben lafımı ortaya koydum. Şimdi o düşünsün ne yapacağını, ne söyleyeceğini. Ama hani sen iyi ki söylemişsin. Senin için çok rahat. Karşı taraf gerçekten şu anda bu senin anlattığın şey, söylediğin şey neyse onunla ilgili düşünmek zorunda. Onunla ilgili bir şeyler yapmak zorunda gözüküyor. Ve Kupa Kralı. Ha, kılıç beşlisi bak şimdi. Ama bir 4-5 gün içinde, çok fazla bir zaman yok. Bu kişi sana bir dönüş yapacak. O söylediğin şeyle ilgili sana biraz aklında kurarak, biraz böyle kendi iç dünyası bir şeyleri tasarlamış bir şekilde sana bir dönüş yapacak görünüyor. Sana bir şey söyleyecek. O da bir cevap verecek. Cevapsız bırakmayacak seni gözüküyor. Eğer ki bu bir aşkla ilgili bir konuysa, duygusal bir konuysa bu kişinin sana aşık olduğunu anlayacaksın diyor. Yani sana karşı duyguları var, hisleri var. Bunu çok net göreceksin. Yok hayır, bu aşkla ilgili bir konu değildi diyorsan da bu kişinin seni ne kadar önceliklendirdiğini hayatında belki de anlayacaksın. Ya da o işin, o sürecin senin için çok önemli olduğunun belki de farkına varacaksın. Önce karşı taraf farkına varacak. Belki iş yerinde bir şey söyledin. Hani bir kendi sesini çıkarttın, bir nokta koydun bir şeye. Ama anlayacaklar hani senin ne kadar etkili olduğunu orada, böyle bir şeyden bahsediyor. Devam edelim. Değnek ikilisi, değnek dörtlüsü, güzellerim çok güzel. Değnek üçlüsü. Şu anda neyin planını yapıyorsunuz? Özellikle de son birkaç ay, yani 2023'ün başlarından beri diyeyim. Bir şeylerin planını kuruyorsunuz siz ve sanki her planınızın her aşamasında böyle adım adım ilerlediniz. Taşları böyle tek tek koydunuz. Yavaş yavaş bir yol kat ettiniz ve çok sağlam, çok güzel bir yol kat ettiğinizi söylüyor. Fakat bu yavaş yavaş yol kat ettiniz ya güzellerim. Şimdi bu süreç çok hızlanacak. Ve hemen bir şey yapmanız gerekecek. Bir fırsat karşınıza çıkacak. Hemen bunu değerlendirmeniz gerekecek. O yılbaşından beri aklınızda olan planla ilgili. Fırsatı kaçırmayın diyor. Ve para sekizlisi bak şimdi.
Nasıl bir şey biliyor musun bu? Bir şeyi hayatından söküp atıyorsun. Ama yeni bir sayfayı açarak söküp atıyorsun. Yavaş giden bir, belki iş hayatın, belki aşk hayatın. Çok yavaş yavaş gitmiş, sen taşları tek tek koymuşsun, merdivenleri tek tek çıkmışsın. Şimdi hemen çok hızlı karşına bir fırsat çıkıyor. Bunu değerlendiriyorsun ve o aşama senin için bitiyor. Yeni bir aşama başlıyor ve çok daha güzel, çok daha işlerin rahat aktığı, sürecin çok daha iyi olduğu yeni bir aşama. Ya da aşk hayatınla ilgili artık hani bir ilişki başlıyor. Belki de gerçekten onunla aranızda hani o flört dönemi belki de yerini ilişkiye bırakıyor diyebilirim. Devam edelim. Kader çarkı, İmparator, Para şövalyesi, Kupa beşlisi, para ikilisi. Aa, kupa dokuzlusu bak şimdi. Burada sen birisine karşı yazmışsın deftere. Çok da dolmuşsun. Sanki hani biriktirmişsin, biriktirmişsin ve hepsini bir kere de söylüyorsun karşı tarafa. Biriktirdiklerini, aklında kurduklarını. Hani olur ya böyle deftere yazdım, hadi bunu da yazdım dediğin durumlar. Bu durum şimdi senin karşına geliyor ve bütün o deftere ne yazdıysan hepsini karşı tarafa anlatıyorsun, söylüyorsun, gözüküyor. Ve karşı taraf biraz egosu yüksek bir insan, biraz kendinden fazla emin, böyle burnu çok havada bir insan. Ve kendine geliyor senin sayende. Kendine gelecek. Hatta kendini çok değerli görüyor. Hani tabii bir insan olarak değerli ama aşırı, yani o kadar da önemli değilsin. Yani senin için o kadar da önemli bir insan değil şu haliyle. Hani normal düzgün davransa, normal bir insan gibi davransa sana önemli bir insan olacak ama böyle egoist tavırlarıyla, ne bileyim saçma sapan hareketleriyle senin aslında kalbinde çok da bir yer edinmiş değil kendisi. Ve böyle birazcık ayağını, burnunu sürtüyor senin söylediklerinle. Aslında yani o kadar da abartmışım kendimi biraz diyecek belki de. O biriktirip biriktirip söyleyeceklerin her neyse. Peki devam edelim bakalım. Para beşlisi, yıkılan kule, Güç kartı. Bak, çok üzgün birisi var burada. Çok üzülüyor. Çünkü niye biliyor musun? Seni kaybetmiş, o yüzden. Ve sen de üzülmüşsün aslında. Hani bu ve şöyle istemiş, hani bitsin ama ikimiz de birbirimizi hala sevmeye devam edelim. Ya da hani bitirelim ama bir şekilde görüşelim. Ya öyle bir şey olmuyor işte. Öyle bir şey olmuyor güzellerim. Ve sen ona bunu çok net söylemişsin. O zannetmiş ki bitirse de hani seninle görüşmeye devam edecek bir şekilde ya da seninle aynen devam ettirecek hani o flört sürecini ya da ilişki sürecini. Ama öyle olmamış. Ve şu an kendisi çok üzgün. Hani ilişkimiz olmasın ama ilişkimiz olsun. Ya öyle bir dünya yok. Seviyorsan yanında olacaksın benim arkadaşımın, öyle değil mi? Ve sen burada bayağı bir üzülmüşsün aslında. Ama sonradan gerçekte üzülen taraf kendisi olmuş, biliyor musun? Kaybettiğini anladıktan sonra, çünkü o kaybedeceğini hiç düşünmemiş. Böyle bir süreç görüyorum güzellerim. Aklı başında olsaymış ne yapalım yani, değil mi? Düşünseymiş, Allah Allah ya. Onu da biz mi öğreteceğiz yani ona? Peki şimdi soru soruyoruz. 3 tane soru sorabilirsiniz. Ya da isterseniz de bir tane soru sorup üçünü de dinleyebilirsiniz. Nasıl içinizden geçiyorsanız, kalbinizden geçiyorsa. İsterseniz tek bir soru sorup şu üç kartı da dinleyin. İsterseniz de üçüne de ayrı ayrı sorular sorun. Evet, hazırsanız açıyorum ilk kartımı. Şimdi bazen kendini yalnız hissediyor olabilirsin. Böyle birazcık hani farklı hissediyor olabilirsin. Ama diyor seni güzel yapan şey de bu. Yani herkes gibi değilsin. Herkes gibi olmadığın için de böyle daha iyisin diyor. Yani üzülmene gerektirecek herhangi bir durum yok. Sen böyle güzelsin diyor. Ve buraya baktığımda belki şey sordun, hani ne düşünüyor, ne olacak falan gibi bir şey. Bir koç enerjisi veriyor burada ve çok hızlı, çok agresif, biraz korkusuz, biraz böyle etkili bir kişi olduğunu düşünüyor olabilir karşı taraf. Ya da sen aklındaki o soruyla ilgili çok cesaretli davranarak belki de bir sonuca ulaşacak olabilirsin. Ve buraya bakalım. Etrafındaki insanlara dikkat et diyor. Çevrendeki kişiler sana çok yakın olabilirler. Yani düşmanını uzakta arama diyor. Zaten o uzaktaki düşmanlar sana ne yapabilir ki? Asıl önemli olan yakınındaki yüzüne gülenler. Öyle değil mi? Bu kişilere dikkat et diyor güzellerim. Şimdi Anlattıklarımın dışında kendiniz için detaylı uzun soru sormak, yorum almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak istiyorsanız sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.